Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok uzak diyarların birinde Elif adında küçük, cesur bir kız yaşarmış. Elif henüz 6 yaşındaymış ama yüreği kocamanmış. Ailesiyle birlikte küçük, şirin bir köyde mutlu mesut yaşar, her gün yeni maceralar hayal edermiş. Elif'in babası krallıkta çalışan bir çiftçiymiş ve her gün ailesi için yemek getirebilmek adına tarlalarda çalışırmış. Bir gün babası tarladan dönerken yolunu kötü kalpli haydutlar kesmiş ve babasını ormanın en karanlık yerine kendilerine çalışması ve haydutlara katılması için kaçırmışlar. Babasının dönmediğini gören Elif çok endişelenmiş. Annesine "Babam nerede?" diye sormuş ama annesi de nerede olduğunu bilmediği için üzgünmüş. Elif kara kara ne yapacağını düşünüp bir yandan üzülürken aklına birden bir söylenti gelmiş. O zamanlar köyde herkes ormandaki ünlü korkunç devden fısıltılarla bahsedermiş. Bu devin gücünün herkese yetebileceği, onu görenlerin korku ve dehşete kapılarak evlerine kaçtıkları anlatılırmış. Elif daha küçücük bir kız çocuğu olduğundan haydutlara gücünün ancak bu devden yardım alabilirse olacağını anlamış ve büyük bir cesaretle devin yaşadığı mağaraya gitmeye karar vermiş. Elif küçük adımlarıyla ama büyük bir cesaretle ormana doğru yürümüş. Ormanın derinliklerinde bir mağara varmış ve bu mağarada dev gibi bir yaratık yaşarmış. Elif mağaranın önüne geldiğinde korkmuş ama babasını kurtarma kararlılığı onu cesaretlendirmiş ve seslenmiş. "Hey, yüce dev, lütfen beni duyuyorsan çık dışarı, yardımına ihtiyacım var." Dev çıkmamış. Bunun üzerine Elif tekrar seslenmiş ama dev yine çıkmamış. Elif başka bir yol bulması gerektiğini biliyormuş. Bu yüzden devin aç olabileceğini düşünüp yiyecek toplamaya başlamış. Bulup bulabileceği tüm meyveleri, evdeki tüm ekmekleri toplayıp devin mağarasının önüne bırakmış. Fakat dev bir türlü mağarasından çıkmak bilmiyormuş. Sonra biraz sessizlikten sonra mağaranın içinden ağlama sesleri gelmiş. "Hü hü hü, kimse beni sevmiyor, herkes benden korkuyor, hiç arkadaşım yok." Bunun üzerine Elif, "Korkma, ben geldim. Benim adım Elif. Ben seninle arkadaş olurum, oyun da oynarım. Ama önce babamı bulmam lazım. Bana yardım eder misin?"
Demiş. Elif yavaşça yaklaşıp mağaraya girmiş. Dev kocaman elleri, devasa vücudu ve bunun üzerinde çok komik duran küçük kafasıyla ürkütücü dursa da Elif korktuğunu asla ona belli etmemiş. Dev, Elif'i gördüğünde önce çekinmiş. Hep insanlardan zarar gördüğü için kendisini mağarasına kapatmış olan dev, Elif'in iyi bir kız olduğuna ikna olmak istemiş. "Neden babanı arıyorsun, küçük kız?" diye sormuş dev. Elif, babasının haydutlar tarafından kaçırıldığını ve onu kurtarmak için yardım istediğini anlatmış. Dev, Elif'in cesaretine ve içtenliğine hayran kalmış. "Elbette, küçük kız. Seni ve babanı koruyacağım. Hadi birlikte babanı bulalım," demiş dev. Elif ve dev ormanın derinliklerine doğru yürümeye başlamışlar. Bir süre sonra haydutların saklandığı yere varmışlar. Dev kocaman elleriyle haydutları korkutmuş ve Elif'in babasını kurtarmış. Babası kızının cesaretini görünce gözleri dolmuş. "Sen ne cesur bir kızsın Elif," demiş. Elif, babası ve dev, devin yardımıyla köylerine sağ salim dönmüşler. Elif'in cesareti ve iyi yüreği krallıkta duyulmuş. Kral ve kraliçe Elif'i ve ailesini saraya davet etmişler. Elif ve ailesi kral ve kraliçe tarafından ödüllendirilmiş. Elif'e cesareti ve iyi yüreği için bir madalya verilmiş ve ailesine de rahat bir yaşam sürebilmeleri için topraklar ve zenginlikler bahşedilmiş. Dev ise Elif sayesinde artık iyi yüreği ile biliniyor ve kasabada herkes tarafından seviliyormuş. Böylece Elif ailesiyle birlikte huzurlu ve mutlu bir yaşam sürmüş. Küçük kız dev dostunu asla unutmamış ve zaman zaman onu ziyarete gitmiş. Her ziyaretinde dev ona yeni hikayeler anlatmış ve Elif devin hikayelerini köydeki diğer çocuklara anlatmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri Elif'in başına, biri devin başına, biri de bu güzel masalı dinleyenlerin başına.